İyi bir kutlamayı hak ettik ha. Bugün bendensin züğürt herif.
Şunu başka bir gün yapsak.
Niye ki?
Elif'le buluşacağım. Müjde Elif'e vermek istiyorum.
Ha.
Telefon ettim ama ulaşamadım. Dersteymiş. Bir de bu çıktı başımıza.
Abi bırak kızı ne istiyorsa yapsın ya. Sen ne biçim bir koca olacaksın ya? Yok şunu yapma, yok bunu giyme. Allah Allah, zangoç musun nesin?
Biz de böyle kardeşim.
<laughs>
İstediğiniz dosyayı getirdim efendim.
Dosya mı? Ne dosyası?
Kursiyerlerin not çizelgesi efendim.
Ha. Tamam. Gelin oturun. Birlikte bakalım, şu işi bir an önce halledelim.
Yılmaz meraktan çatlayacağım. Ne oldu şu görüşme, söylemeyecek misin? Tamam. Boş ver bak. Bizim fabrikayla konuşuruz. Ha?
İşi aldık biliyor musun? Biraz poz yapayım dedim ama dayanamadım, gel. <laughs> Aşkım canımın içi. Çok uzak. Hayat artık eskisi gibi olmayacak, bunu bil. Ama okul bir bitsin. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Hayatımın sonuna kadar oraya gidip gelmeyeceğim herhalde.
Nihayet yüzün güldü ya, gerisini boş ver.
Dur. Geçen gelişimizde burada oturan çifti hatırlıyor musun? Nasıl özenmiştim onlara bir bilsen. Mırıl mırıl konuşup gülüşüyorlardı. Biz de perişan haldeydik. Benim işi kutlamak için bir şeyler aldım. Bugün burası bizim.
Bir işçi kıza. Güzel mi bari?
Çok güzel. Tuhaf bir güzel ama. Öyle bizim çevremizdeki kızlar gibi değil.
Herhalde.
Nedense aklımdan çıkaramıyorum.
Bak kimseye söyleme. Bizimkiler duyarsa cingar çıkar. Annem öyle dır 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 dır.
Hayırdır abi, sen çıkmayı falan mı düşünüyorsun?
Gerçi biraz zor olacak. Öyle utangaç ki. Ama cin gibi. Geçen gün kursa sıkıştırdım biraz. Öfkeden deliye döndü. Güya çaktırmadı. Öfkelenince başka bir yüzünü gördüm. Acayip bir şey. Öyle hediyeyle filan etkilenecek bir kız değil. Müdanasız.
Oho, sen gitmişsin ya. Bu sakın geçen seneki barmaid kıza benzemesin. 2 gün sonra sıkılmıştın.
Kapatalım konuyu. Filiz geldi. Buluttan nem kapar. Cin gibidir o.
Caz konserine gitmek isteyen var mı?
Ne konseri kızım ya. Şurada yayılmış laf diyoruz.
Murat'ta fazla bilet var. Hadi gidelim, ne yapacaksınız burada otur otur? Her gün oturuyorsunuz zaten. Hadi kalkın.
Hadi kalk Hakan. Kurtulamazsın bundan.
Hadi, hadi.
Uzatma oğlum, tamam. Uzatma lan. Oğlum bana bak. Beni benden iyi kimse tanıyamaz.
Cemil, hadi artık evine git.
Buna sen mi karar vereceksin zırtapoz?
Bak böyle yaparsan almayacağım içeri bir daha.
Hı, alma. Başka meyhane mi yok?
Hayret bir şey abicim ya. Melek gibi adam içince nasıl böyle sapıtıyor?
Çıkmak da istemiyor. Gittikçe canavarlaşıyor. Vallahi o kadına yazık. Kim bilir evde neler yapıyor.
Doğru. Haklısın.
Cemil. Hadi kalk dolaşalım biraz.
Ne dolaşacağım abi ya? Bir kadeh daha içelim dedik, mavraya bak. Adam mısınız ulan siz? Ha? Salih. Ben başka meyhaneye gideceğim.
Tamam. Hadi kalk beraber gidelim.
Tamam.
Gördün mü yaptığını?
Şimdi neye içiyoruz?
Bu sefer ikimize içelim. Ölünceye kadar böyle kalalım. Bütün geceyi burada yanında geçirebilsem keşke.
Yakında o da olacak, merak etme. Bugün emlakçıyı aradım ve yeniden ev bulması için talimat verdim.
Ben de bakayım biraz.
Ayrıca bugün nikah memurluğuna telefon ettim. Ne gerekiyorsa hepsini liste halinde aldım.
Evleniyoruz ha?
Evleniyoruz.
Kalkalım mı? Valide Sultan camdadır şimdi.
İşte bu kısmı hiç sevmiyorum biliyor musun? Seni eve bırakmayın yani.
Hadi, hadi.
Hadi eyvallah.
Cemil nerede kaldın merak ettim. Merhaba Salih.
Merhaba.
Merak etmişmiş. Hiç gelmesem umurunda sanki.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Fena değil.
İş meselesi ne oldu?
Tamam. Yani o iş oldu. Bugün başladık.
Ay çok sevindim. Abim çok üzülüyordu. Dur onu da bir arayayım.
Fahriye! Neredesin ya? Bir su versene.
İçeri girmem lazım.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Fahriye!
Asıl sen kendine iyi bak.
Hı hı. Cemil al, suyunu getirdim.
Neredesin sen ya? Ha? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Su istiyorum. Niye getirmiyorsun? Ha? Ne biçim kadınsın be? Bıktım ha! Yeter be! Ha?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.